VIPs in the back, in the back.
Arkadaşlar, Monster Game'e hoş geldiniz. Bugün size at ve eşek binmesini öğreteceğim. Yani Minecraft oynayanların çoğu biliyordur da bilmeyenlere de çok azdır yani. Yani bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Ve şimdi tabii ki de bilmeyenler için, bilenler için demiyorum. Bakın şurada güzel bir atım var. Ama onun şeyi yok. Right diyeyim. Buna bilmiyorum. Biraz besleyelim. Lag olmuş. Kıralım onu neredeyse. Neredesin? Onu çıkartalım. Gel canım. Gel gel. Sildim. Open diyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra böyle kolay oldu. Şimdi bakın diriliş Ertuğrulculuk yapacağız. Arkadaşlar bu videoda 7 dakikalık bir şey olacak. Bir 4 dakika ata bineceğim. Savaşacağım. Diriliş vakti. Dın dın dın. Oba geldim canım. Ata vuruyor. Ata ateş ediyor. Sen kime şekil yapıyorsun? Sen kime şekil yapıyorsun lan, gel gel. Oba. Sen kime şekil yapıyorsun abim? Sen kime şekil yapıyorsun abim? Benim adım olmaz öyle. Başka şekil şukolar yapan var mı abicim? Ne var mı? Varsa gelsin söyleyelim şekil şukarlığımızı. Yani yapamayacaklar şimdi sorun yok arkadaşlar. Şaka yaptım. Var şekil şukarlar yapan. Oğlum bize bombacı mülayim derler diyorum ben de. Şaka yaptım, öyle bir şey demiyorum. Ah. Aha şimdi.
Dik herhalde. Ya kardeş, dövüşe var mısın? Tamam. Dövüş için sal beni it. Oo! Sarı atımız. Gel sarı at. Benle beraber gel şimdi sarı at. Geliyor mu can? Gel gel. Dur bir dakika sarı at. Öylesin şimdi yürüyek. Yürü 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 sarı at yürü. Sarı at yürü. Dur dur oraya düşme canım bey. O, üf ya, bayetler niyeyse beyinsiz. Orijinal beyinsiz yani, beyinsiz diye yetiştiriyorlar bunlar. Ben atı satın almaya gidiyorum şimdi. Beyinsiz at bak, beyinsiz. Gel bebeğim. Niye öpüşüyorsunuz videoda? Ayıp yani. Evet arkadaşlar. At videomuz bitti şu an. Şimdi diğer videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi daha hangi eşek? Eşek. Eşek buradasın. Eşek eşek. Dur lan, ben sana bunu vermek istiyorum. Bir dakika arkadaşlar, videoyu hemen durduruyorum, yine başlatıyorum. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Şimdi yedirelim. Arkadaşlar böyle büyütüyoruz. Bir dakika. Nerede diyor onlar? İçine mi atmıştım? Nereye koymuştum ya? Bir dakika. Fil. Şöyle right diyelim. Bir dakika arkadaşlar, right. Right. Hayır. Şu anda çıktı değil mi sizin? Dur sen de çiftleş. O bir tane çocuklar çıktı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şimdi ben buna bineceğim. Sonra open diyeceğim. Sonra bunu koyacağım arkadaşlar. Bunu koyduktan sonra yürü keyfim yürü. Ben bu atları bağlamayı unuttum arkadaşlar.
Ver yapalım. Bir de şuna da yapalım. Sonra şuraya bağlayalım. Sonra bizim eşeği bulalım arkadaşlar. Right diyelim. Koş at. Eşek at. Dıgıdık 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 dıgıdık. Eşeğin en hızlı koşusunu gösteriyorum şu anda arkadaşlar. En iyi zıplayışını gösteriyorum. Bakın en iyi zıplayış şu. Bundan da daha iyi zıplayış yapalım. Şu. Şu. Yani çok yani. Sen kimsin zombi kanki? Hı? Benim kankime mi vurursun? Yani benim kankime mi vurursun? Evet arkadaşlar, inşallah eşek videomuz da güzel olmuştur. At eşek yani. Bu video biraz yani yine kısa oldu videomuz. İnşallah beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın. Yorum ya da başka bir oyun söylemeyi, yani bana keşfettirmeyi, yani başka bir oyunlarda yorumlara yazabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. İşte bildiğimiz gibi like atmayı da unutmayın. Ve size güle güle ve bay bay.